Hepsi merhaba arkadaşlar, ben Kampo. Şu an akşam arkadaşlar. Özür dilerim, hiç videoda gelmiyor. Şu an ne geldi? Şu an ekranımız burada. Bir şey olmamış. Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars'ta kaç gün video atmıyordum. O videolar, o videoları neden atmıyordum? Size onu söyleyeceğim ve oyunu oyunumu size video atmadığım günde oynamıştım. Brawl Stars, size onu göstereceğim. İlk önce ben Brawl Stars oynuyordum. Atmadığım günde. Video atmıyordum iki, iki kaç gün kaç gün video atmıyordum. O videolar, özür dilerim. Kaç gündür video atmıyordum. O videolar Brawl Stars'ta uğraştığım için. Oynadım oynadım ve karakterleri aldım. Gördüğünüz gibi otuz dokuz tane karakter var. Ben otuz birini aldım.
Ne izliyorsun? He?
Gördüğünüz gibi Mortis'in çıkmasına çok az kaldı. Sprout'u da çıkaracağım. En sonunda Colette'i de çıkaracağım. Her karakter var yani. Siz istediğiniz karakter var. Size karakterlerimi göstereceğim. Biri Crow, biri mister P, biri Max, biri Ginny, biri Tara, biri Nani, biri B, biri Bibi, biri Frank, biri Pam, Carl, Jackie, Piper, Rico, Daryl, Penny, Barley, Poco, Rosa, Zizi, Ems, El, Primo, Dynamike, Bo, Tick, Bull, Jessie, Brock, Shelly, Nita, Colt. Ve bu karakterlerin hepsi bende var. Gerçekten inanmıyorsanız bakın. otuz bir tane karakterim var. Yukarıya bakın. Savaşçılar bölüm. otuz bir tane karakter bende var. otuz dokuzu da otuz dokuzu da iyi. otuz dokuz karakter var aslında. İyi. Mesela ben bunların hepsini almamış olsam otuz dokuz karakter. Hepsini almamış olsam otuz dokuz karakter. Ama otuz bir tane karakter aldım. Şurada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane karakter de burada kalmış. Bunların hepsini alırsam size göstereyim. Şöyle sekiz bin sekiz yüz on üç kupayı. Böyle ismimi değiştirdim. Vatan yaptım. Ad rengini ne yapayım arkadaşlar?
Ad rengi vatan hangi renk? Yok. Arkadaşlar benim yanıma gelmek isteyenler burada olabilirler. Kulübüm ismi Kars otuz altı beş bin beş bin ay elli bin be, elli bin iki bin otuz. Oha arkadaşlar çok. Bakın Kars otuz altı şimşekli kırmızı elli bin kaç ya? Ha, elli bin iki bin üç yüz on dört kupa Kars yazıyor. Saat kulüp etkinlikleri. E, işte katılım açık. Gereken kupa iki yüz. Yani iki yüz kupada buna gelebilirsiniz. iki yüz kupada şurada. Nerede? Ben tabii çok geldiğim için her şeyi geçtim arkadaşlar. İyi, ben bulayım iki yüz kupayı. Ee, iki yüz kupayı tabii geçtim ben. Her, her şeyi ben geçtim ya. Yani uğraştığım için yapıyoruz kanki. Burada binler var. iki yüzde. Heh, iki yüzde bulun şey. iki yüzde savaşçı. Savaşçı şeyim. yirmi beş savaşçı enerjisi veriyorum. Yani şöyle. Benim canım yükseltme. İşte size yükseltme. Şeyin yanındaki neydi? Ee, Bulun iyi. Bulun yanındaki şey yükseltme ye geldiğinizde benim hesabıma girebilirsiniz. İyi, tabi üyeyim ben. Kral iyi. Alk iyi. Çizgi Ali otuz altı otuz altı. O başkan. Hani isterseniz bu kulübe girebilirsiniz. Yani adam gibi adamlar var. Bakın. Pem'e bir bakın. yirmi sekiz karakter Pem. Tam kafadan. Gördüğünüz gibi yirmi yedi.
Bir de Havin X var. Böyle X'ler Yusuf, X Yusuf, X Havin X. Bu hesaba girdiğinizde on sekiz karakteri var ama karakterler Efso, Arsenale. Vallahi Efso. Şöyle iyi vatan, iyi. Bu kulübe gelebilirsiniz yani her karakter bu kulüpte. İstediğiniz her şey. Bak Crow var. Şu aslanı göstermedim size. Aslan gibi aslan var ya. Aslan oğlum aslan. Gördüğünüz gibi. İsterseniz bu kupaya iki yüz kupada gelebilirsiniz. Çok güzel bir kulüp. İyi. İyi. Şu X X Yusuf Havin var ya. O hesap. O hesabın bir tane daha hesabı var. O da pen. Tam kafadan da onun, onun hesabı. Şöyle Türkiye Yusuf da onun hesabı. El Primo da onun hesabı. İyi. Çok güzel yani. İyi, bu kulübe gelebilirsiniz. Takım kodum da şu. Yani ben takım kodumu takım kodunu çıkartayım. Arkadaşlar davet kodumun ismini şöyle. Arkadaşlar ben kodumu kral yapıyorum. Kral. Şöyle K'yi yapalım. I'yı da yapalım. Kral. Evet, bu kodu yaptım ben. Herkes bu kodu yapıp benim hesabıma gelebilir. Kulübümü bulamazsınız, o yüzden ben kral yaptım. Kodu, kodu kullanarak takıma katıl.
İyi. Sizin arkadaşlar kodunuz neyse yorumlara yazın. Ben sizin kodunuzu alırım, yanıma çağırırım. Öyle yani. Yaparım yani. Sizin için yaparım. İyi. Her şeyi bildiğim için oyunda. Vallahi oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Babaanne. Babaanne. Babaannemi çağırdım arkadaşlar. Ya, ya şu Havine bir şey söyle ya. Cama vuruyor cama. Arkadaşlar babaannemi çağırdım. Havin kırılmış cama vuruyor ya. Ondan söyledim babaanneme. Arkadaşlar bir de babaannem Ferah Sokak'ta. Arkadaşlar bir de babaannem Ferah Sokak'ta. Babaannem Ferah Sokak'ta, biz Fiyen Sokak Bursa'da yaşıyoruz. Yani ne yapalım, bu kadar yakınlık olmaz babaannem. Herkes uzaktadır, belki birisi yakındadır. Ama şöyle bir şey var. Benim bütün oyunlarım paralı. Gerçekten paralı. Aptore'den indiriyorum tabii ki. Aptore'un şeyini göstermedim. Aptore'un yüklenmesini göstermedim. Onu göstereceğim. Şuraya yazıyorsunuz ki bir daha göstereceğim. Gösterdim sen bilmiyordum. Gösterdiysem göstermişimdir. Bir daha göstereceğim. Şöyle Aptoore ücretsiz indir diyorsunuz. Şöyle en üsttekinin altında indir Aptoore var. Oraya giriyorsunuz. Bunu puanı da çok. Yani indirebilirsiniz. Şöyle Aptoore T R. Bakın şöyle indiriyorsunuz. Sürümü dokuz nokta on bir nokta üç nokta üç indirebiliyorsunuz. Şuradan indir yazıyor. Ücretsiz. İndiriyorsunuz ve Kampo Deliloy Deliloy efsaneye Deliloy Deliloy görüş. Kampo görüşürüz.